Yeni bir ShiftDelete.Net ofis içi videosuyla karşınızdayım. Bugün konu biraz ilginç. İnternet üzerinden devamlı alışveriş yapıyoruz. ShiftDelete.Net ofisi olarak tabii ki internet üzerinden alışverişi de destekliyoruz. Peki ShiftDelete.Net ofisindekiler hiç internetten alışveriş yaparken ya da sahibinden ikinci el bir şey alırken dolandırıldı mı? Başına kötü şeyler geldi mi? Ya da farklı malzeme aldılar mı? Yani şunu söylemek istiyorum. Telefon kutusundan bostan çıktı mı? Yani aslında bu videonun özeti bu. 3 yıl önce başıma bir olay geldi ve eğer bu videoyu şu anda ailem izliyorsa hiçbirinizin haberi yok. Siz de takipçilerle beraber burada öğreneceksiniz ama ben en son anlatacağım. Şimdi başlayalım. Bu videonun yayınlanma sebebi sensin çünkü yayın planı videomuzu izleyen takipçiler bunu biliyor neden olduğunu, oraya da bakabilirler. İnternetten ne aldın, nasıl dolandırıldın bize bir anlatsana.
Alacaktım aslında, alamadım. Yani siparişi verdim, elime ulaşmadı. Spora başlamıştım 2018'de.
Hı hı.
Ondan sonra zaten hani dikkatli alışveriş yapmaya başladım. Spor takviye için Supplements'in bir ürününü aldım. Orada böyle indirimde gibi gözüküyordu ama daha sonra şikayetivar.com'a girdim. Aldıktan sonra ürün elime ulaşmadı. Direkt zaten
Eline ürün ulaşmayınca uyandın yani mevzuya.
uyandım. Mail atıyorum, bir de cevap gelmeyince diyorum ki hani mailim görülmemiştir. Hani böyle bir yoğunluk var gibi sitede gözüküyor.
Hı hı. Hı hı.
2 hafta falan bekledim. Adama hani bakıyorum, dekont geldi sonuç olarak. Oradan ismini soy ismine baktım. İsmini soy ismini yazıyorum, siteye yazıyorum. Şikayetvar.com'da bayağı böyle hani adam hakkında. Hani ben ucuz bir şey almıştım ama insanlar böyle 2018'den bahsediyorum. 500 liradan daha fazla böyle ürünler alanlar vardı. Dedim hani daha fazla uğraşmayayım.
Bir kere mi dolandırıldın?
Bir kere oradan dolandırıldım. Hani AliExpress'ten bazı aldığım şeyler gelmedi. Onlar 60 gün içerisinde iade oluyormuş falan.
Onlar zaten hani yazılmış kurallar onlar zaten.
Hı hı.
Bu kadar mı?
Bir kere de dolandırılacaktım, onu anlatayım mı?
Anlat.
<laughs> Sahibinden.com'da bir ürünümü satışa koymuştum. Ürünü almak için cuma günü hani bankaların kapandığı saatten sonra görüşmek istedi. Bir de böyle adamın acelesi var. Diyor ki doğum günü kardeşimin, ona hani hediye edeceğim, almam lazım falan.
Hı hı. Hı hı.
Bana hani ödemeyi yaptığını gösteren dekontu gösteriyor telefondan ama hani onu iptal edebilir ya.
Hı hı.
Bu adam benim bildiğimi bilmediği için hani bunu söyledi. Beni hani ikna etmeye falan çalıştı. Bir de acelesi varmış yani. Hani hediyeyi götürmesi falan gerekiyor.
Hı hı.
Benim de yanımda zaten hani çok böyle saf ya da <laughs>
Seni öyle bir şey zannetti.
Ondan sonra ben dedim ki hani para gelsin, ben zaten buradayım. Kendi hani olduğum yere alıcı kişi satıcı kişinin yanına gider alır ya. Geldi, alamadı tabii ki. Ben dedim hani böyle böyle bir durum var. Ben zaten burada oturuyorum. Numaram belli falan. Adam bir de hani WhatsApp'tan bir şey yazıyor. İsmi değil böyle, yok benim firmam var, yok şu şöyle, bir de bir şeyler böyle sıkıyor falan.
Boş yapıyor kısaca.
Saçma sapanladı ama ona yok yani.
Bu arada sahibinden.com'dan alışveriş yaparken benim başıma bir şey geldi.
Çok kullanıyorum. Hı hı.
Bu tamamen sahibinden alakası yok.
Öyle mi?
Tamamen bizim yaptığımız hareketlerle alakalı bir durum.
Evet.
Ve
Sahibinden.com'u zaten öneriyorum yani, çok kullanıyorum. Bir şeyler alıp satarken.
bildiğim viral oldu şu an. Viralini yapıyoruz ama şu anda. Konu bu değildi. Ben kaçtım.
Sponsorla falan almadık yani. Ben sadece kullandığım için.
Şimdi şurada atamızın huzurundaki masaya geldim.
Batuhan, nasıl dolandırıldın anlatsana.
Evet.
Bu videonun kahramanı sen olacak gibisin.
Abi benim aslında dolandırma maceralarımın yanı sıra şanssızlık maceralarım da çok ünlü. Şöyle ilk olarak dolandırıldığım macerayı anlatayım. Bir zamanlar ben de ölücüydüm. Herkesin olduğu gibi.
Hala öyle değil misin?
Şu an o kadar değilim. Ölücü zamanlarımda bir anakart satın almıştım. İkinci el anakart geldi.
Kaç yılı?
Yanlış hatırlamıyorsam ya 2014 ya 2015.
Evet.
Anakartı satın aldım ben, işte sistemi topladım, yeni işlemci almışım, işlemci sıfır falan, ekran kartı var bilmem ne.
Hı hı.
Başlatıyorum bilgisayarı, çalıştırıyorum çalışmıyor, çalıştırıyorum çalışmıyor, çalıştırıyorum çalışmıyor. Ne var bunda dedim. Anakartı çıkarttım, iyice bir inceledim. Bildiğin anakart kırıktı.
Sen bunu ikinci el mi almıştın?
Evet, ikinci el almıştım. O heyecanla falan ben fark etmemişim. Direkt işte bütün donanımları, bileşenleri monte ettim. Kasaya bağladım.
Hı hı.
Çalıştırayım dedim. Sonra bir kontrol edeyim dedim abi. Anakart kırık çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam 200 lira, 250 lira gibi bir para vermiştim. Çöp oldu. Sonra aldığım kişiye ulaşmaya çalıştım. Adam kapı duvar. Ne telefonunu açıyor ne bir şey.
Ücreti neyle ödedin?
Nakit. Sonra işte adama ulaşamadım. Kaldı öyle. Başka bir arkadaşıma verdim kartı. İşte garantisine yolladı. Şansına sıfır anakart gönderdiler. Ona da satmıştım ben ucuz paraya.
Vay.
Yine bu benim şanssızlıklarım işte. Şanssızlıklarımdan bahsedeyim bir de. Yurt dışından bir ekran kartı almıştım. Türkiye'de olmayan bir modeldi. Sıfır kartı aldım.
Kaç yılı?
Yine abi 2014-2015 o aynı civarlar.
İyi, dolar o zaman. Dolar o zaman 2,5 falan yani.
Evet, yine öğrenci olduğumuz için para yok tabii, hani cepteki son parayla birazcık birleştirelim de donanım alalım falan kafasındayız. Kartı aldım ben, bozuk çıktı. Tekrardan gönderdim geri.
Hı hı.
Amerika'ya gitti kart, geldi yine bozuk. Yine gitti, yine geldi, yine bozuk. Artık uğraşmak istemedim. Kartı getiren kişiye ucuz bir miktar karşılığında sattım. Adam kartı götürmüş, bir üst modelini vermişler abi adama. Takır takır çalışıyor.
Çok iyi ya.
Sonra yine başka bir ekran kartı sipariş etmiştim. Bu sefer ikinci el. Yine yurt dışından. O kartta sipariş ettiğim kartın kutusu geldi. İçinden başka bir kart çıktı.
İyi miydi peki?
<laughs> Hayır, bir alt modeli falan gelmişti. Sonra onu gönderdim, dedim böyle böyle. Bu sefer dediler ki istediğin kartı alman için işte üstüne para verip sıfırını alman lazım.
Peki buradaki mesaj ne?
Çünkü ikinci eli yok.
Ne önermek istiyorsun takipçilere?
Abi buradaki mesaj, paranıza sahip olun ya. Ben çok kazıklandım.
Seza Hanım, siz hiç dolandırılmadınız mı?
Benim yok efendim.
Hiç dolandırdınız mı falan demeye başlamışım. Peki o zaman ben buradan gidiyorum ve şu tarafa doğru geçeceğim.
Neyi olduğunu hatırladım daha doğrusu. Bir tane sinema, ya Türkiye'de zaten bir tane var diye biliyorum. Geçen sene olması lazım. Sinemayla alakalı bir kartım vardı benim.
Tamam.
3 tane sinemaya gidiyorsun, bayağı hesapla ödüyorsun. Kullanırken güzel.
19 lira falandı.
Hatırlamıyorum ama uygundu bayağı. Kullanırken güzeldi. En son dedim ki hani ben hani gitmiyorum zaten, iptal edeyim. O kadar sinemada çıkmıyordu zaten o zaman. Ne mail adresi var ne böyle hani iletişim adresi var internette.
Hı hı.
Twitter'dan falan ulaşmaya çalıştım. Orada Twitter'da böyle hani dönüş yapıyorlar gibi gözüküyorlar ama hiçbir şekilde dönüş yapmıyorlar.
Hı hı.
Kendi iletişim bilgilerimi falan bıraktım. Dönmediler. Ondan sonra kredi kartımı iptal etmek zorunda kaldım. 6 ay falan benden o ücreti çektiler.
Çok iyi para kazanmışlar. Burada iki tane hanımefendi var.
Ama ben dolandırılmadım hiç.
Dolandırılmadın mı?
Aa.
Sen?
Ben dolandırıldım gibi.
Senin başına ne geldi?
Bir yüz fırçası buldum ben internetten ve bayağı güzeldi hani. Ondan alacaktım. Kendim almışken Didem'e de alayım dedim. 2 tane alacaktım.
Tamam.
Ondan sonra siparişi verdim. İşte böyle hani kargom gelecek diye bekliyorum. Birkaç bir şey daha almıştım yanında. Sadece bir tane fırça geldi ama ikisinin ücretini ödemiştim. Sonra işte ulaştım oradakilere.
Hı hı.
Göndereceğiz dediler. İşte iade edeceğiz dediler pardon. Fırçayı göndermediler. Sonra iade de etmediler. Öyle kaldı.
Peki bu nasıl bir internet sitesiydi? Sahibinden gibi miydi yoksa böyle sıfır ürün satılan pazar yeri miydi diyeyim daha doğrusu?
Pazar yeriydi. Sıfır ürün satılan bir yerde.
Pazar yeriydi. Böyle bilindik bir pazar yeriydi galiba.
Bilindik, evet, bilindik bir.
Bayağı bilindik.
<laughs>
Peki yani burada hiçbir site tabii zan altında kalmaması gerekiyor.
Söylemiyorum.
Ama her yerde dikkat etmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Hı.
Ama ben kullanamadım fırçayı.
Neyi?
Bana daldı ya.
Sen tek başına mı kullandın?
<laughs> Ya bir tane geldi, ben de onu <laughs> kendim kullandım yani şimdi. Ama ben hani onu denemeyi çok istiyordum. Didem de istemedi zaten sonra.
Bay bay.
Zaten hevesim kırıldı.
<laughs> Niye ifşa ettin?
Hani bir daha da almadım.
Sen dolandırıldın mı?
Hayır.
Hiç yanından geçtin mi?
Geçtim. Daha söyleyeyim.
Dolandırıcının yanından geçtin.
Öyle yani.
Peki kaçtım ben.
Bay bay.
Şimdi benim olayım biraz daha farklı. 2016-2017 yıllarında Apple'la alakalı bir sıkıntı yaşamıştım. Cihazım tam bir ay içerisinde gelmişti ve Apple hediye olarak bana Osmo bir gimbal göndermişti. O bir aylık sürede ben mağdur olduğum için. Ben bunu internet üzerinden satmaya kalkıştım. O sıralarda internetten devamlı sahibinden Apple Watch alıyorum, farklı cihazlar alıyorum, satıyorum, bir daha alıyorum. Yani bayağı özgüvenim tavan yapmış, dolandırılmamışım, her şey çok yolunda gidiyor, bayağı iyi yani falan. Osmo'yu birisi istedi. Ben adama gönderdim ve satışı gerçekleştirdik. O parayla da kendime bir GoPro almak istedim. YouTube'a başlayacaktım o zamanlarda da. Ta o zamanlarda fikir vardı. Ben hemen ertesi sabah, o zamanlar yine 1500 lira civarındaydı GoPro'lar. Ben 800 liraya çok güzel bir GoPro 5 bulmuştum. Onu satın almaya kalktım. Adam bana dedi ki bana bir bankanın servis üzerinden parayı gönder, ben sana hemen göndereceğim dedi. Tabii Furkan'ın özgüveni bayağı yukarıda olduğu için Furkan o parayı gönderdi. Yaklaşık ne kadar? 900 bin lira gibi bir ücret göndermiştim. Bunu da ailem ilk defa biliyor. Ardından bana hiçbir şey gelmedi. Tabii ki savcılığa gidip suç duyurusunda bulundum. Ama oradan da herhangi bir şey çıkmadı. Bu da hani öyle başıma gelen bir olaydı. En son başıma gelen bir olay, yine bir pazar yerinden bir ayakkabı alışverişi yaptım ve ayakkabının teki 42, teki 41 geldi. Onu iade ettim. Orada herhangi bir şekilde sıkıntı olmadı. Önemli olan dolandırılmamak. İkinci el satış yapan sitelere dikkat etmek gerekiyor. Aslında sitelere de değil, oradaki satıcılara dikkat etmek gerekiyor. Sahibinden gibi ya da farklı internet sitelerinde koruma yöntemleri olabiliyor. Onlara da bakmanızı, dolandırılmamanızı tavsiye ederim. Benim tavsiyem bu kadardı. Aşağı yorum olarak da yazabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.